Evet, ben bu videoyu çekerken şu anda 168 gün var ve bazılarınız ayağını uzatmış TikTok izlerken yandı bu video belki yanlışlıkla açıldı, belki de kendi içi isteyerek açtı ve arkadan dinlerim diye açtı. Şöyle diyorum, bazılarınız başarısız olacak. Bu hayatın bir kanunu ve bu böyle devam edecek. Doğal seçilim kanunu hayatta işlemeye devam edecek. Bazılarınız başaracak, bazılarınız başaramayacak. Başarmak hala mümkün. 5 ay kalmışken de mümkün, 6 ay kalmışken de mümkün. Yeter ki iste, yeter ki bir şeyleri arzula. İstemekten kastım 12, 13, 14, 15 saat çalışmak. Kimisi içinse bu verimli bir 8 saat çalışmaktır, bilmiyorum. Çok çalışmayan, verimli çalışmayan ve işin gereklerini, bu sınavın gereğini yapmayan kişi şu anda başarılı olamayacak. Baştan söyleyeyim. Peki başarı nedir? Bence başarı bir insanın bu işi sonuna kadar götürebilmesidir. Çünkü eğer ki bir insan bir işi sonuna kadar götürebiliyorsa nereye giderse gitsin bence orada başarılı olabilir. Ve başarı bence varmak değil, yol yani. Hani yolda bir şeyler yapabilmek çok önemli. Atalarımızın şöyle bir sözü var ki kervan yolda düzülür ve şu anda sınava yaklaşık 6 ay gibi bir süre var ve 6 ayda hala her şey mümkün. Evet, bazılarınız için şu an temelim yok, yapabilir miyim? Yapabilirsin. Eşit ağırlık ve sözelciler için ve dilciler için bu biraz daha, yani çok daha mümkünken sayısalcı arkadaşlarımız için biraz daha zorludur. Biraz daha değil, hatta çok çok zorlu. Ama hala yapılamayacak diye bir şey yok. Konular yetişir. Bir şeyleri başarabilirsin. Bir şeyler yapabilirsin. Yeter ki iste ve yeter ki çok çalış. Ama bunu birçok kişi kendisini tatmin etmek için soruyor. Bana diyor ki ya işte şu durumdayım, olur mu? Ya olur kardeşim, bak ben zaten video çekmişim YouTube'a. Bakabilirsin. Olmuş ki anlatıyorum ben zaten sana burada. Bu arada kızmıyorum ama zaten sen şu anda bana bu soruyu sorarak zaman kaybediyorsun. Evet, güzel verimli soruları cevaplamaya çalışıyorum ama bu kadar sürede olur mu? Zaten olduğu için anlatıyorum. Ben 6 ayda 6000 yaptığım için anlatıyorum. Bakın çok daha başarılı arkadaşlar elbette var ama ben çok kısa bir sürede çok iyi başarı elde ettiğimi düşünüyorum kendimce. Ve şu an Türk Alman Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Başarı hala mümkün. Ama ben bu soruyu soran bazı dostlar gibi, onları bu arada küçük düşürmüyorum ama bazılarının durumunu bildiğim için söylüyorum. Bir elimde TikTok, bir elimde Instagram, bir elimde YouTube. İşte o videodan o videoya koşmuyordum. Ben gerçekten plan yapıp oturup ders çalışıyordum. Ders çalışmayan, plan yapmayan, deneme çözmeyen ve verimli çalışmayan bir insan başarılı olamayacak. Ve inan bana her şeyin temeli aslında bunun farkında olabilmek. Bakın telefona girmekte bir sıkıntı yok. Ama girdiğin süreyi kendin belirle. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Ben bugün 5 tane ders çalışacağım. Ve her dersten de 3'er tane test çözeceğim. Ben mi daha başarılı olurum? Yoksa işte sallıyorum Ahmet kişisi. Ahmet de 2 tane ders seçmiş. 2 dersi de tam anlamıyla bitirmiş ve sınava kadar bunun tekrarını yapmış, bilinçli bir şekilde sınava hazırlanan bir Ahmet mi başarılı olur? Tabii ki Ahmet başarılı olacak. Ben mi başarılı olacağım? Ama bir elimde TikTok, bir elimde Instagram, bir elimde YouTube, ben başarılı olamam. Birçoğumuzun babası memur, işçi, emekçi, arkadaşlar emekli, neyse artık. Senin hakkın yok çalışmamaya. O baba her sabah işe giderken 40 yıldır diyor muydu? Bugün benim karnım ağrıyor, böbreğim ağrıyor, gitmesem işe diyor muydu? Yemin ediyorum bakın benim kendi babam için söylüyorum. Dizi de ağrısı, ayağı da ağrısı, beli de ağrısı, her türlü işe gitti. Neden? Çünkü bizim için. Çünkü bir sorumluluğu vardı.
Ve bizler için emek etti. Yani sizin babalarınız da sizler için emek etti. Sizin onların hakkını savurmaya, TikTok'ta gezmeye hakkınız yok. Bundan 2-3 ay sonra gerçekten ağlarsınız. Yapamıyorum, edemiyorum, zamanım yetmiyor diye ağlarsınız. Hala zaman varken, bir şeyleri başarmak için hala zaman varken çabalayın. Bir şeylere emek edin ve bir şeylerin uğrunda sonuna kadar gidin. Belki de siz sınavdan sonra Allah'a bir dua edecektiniz. Allah'a bir dua edecektiniz. Açtınız elinizi. Allah'ım bana 5 ay olsa, 6 ay olsa da 168 günüm kalsa da ben bu sınavı başarsam. Belki de o duanın içerisindesiniz şu anda. Bir öğretmenimin de ayrıca çok sevdiğim bir sözü vardı. Arkadaşlar, insan gibi çalışmayın, insanlar yorulur. Hayvan gibi çalışın, daha az yorulursunuz ve daha çok çalışmak zorundasınız. Çünkü derece yapmak isteyen bir öğrenci ve şu anda bu zaman diliminde hayvan gibi çalışmak zorunda. Çünkü zaten sen bu zamana kadar bir şeyler yapamamışsın ki şu anda bu videodasın ve bir şeyler yapmak istiyorsun. Hala bir istek, arzu, evet emek var ama bunu faaliyete geçirmek her yiğidin harcı değil işte. Aslında demek istediğim şey şu. Hala başarılabilir, hala yapılabilir. Sen eğer ki denemeni oturtursan, analizini iyi yaparsan, tekrar sistemini oturtursan, videoda anlattım, bir önceki videoya gidip bakabilirsiniz. Hala mümkün diye anlatıyorum. Çünkü bana sormuş alt tarafta. Abi hala mümkün mü? Ya hala mümkün ki video çekmişim zaten ya. Allah Allah. <laughs> Yani o yüzden çok fazla bu tür videolarda da zaman kaybetmeyin. Arkadaşlar bakın, bir şablon verdim. Hala yapılabilir dedim. Yapabilirsiniz, yeter ki düzgün bir planlama ile çalışın. Deneme analizinizi iyi yapın. Denemelerinizi iyi koyun. Kendinizi iyi tanıyın. Sabah mı akşam mı çalışıyorsunuz? Öğlen mi çalışıyorsunuz? Verimli çalışın. Elinize telefon olmasın, tablet olmasın, bilgisayar olmasın. Olmasın yani. Yeter ki ders çalışın. Ya benim aslında bahsetmek istediğim bu. Bundan 2-3 ay sonra gerçekten ağlarsınız. Gerçekten bir şeyleri başaramadım diye hüngür hüngür ağlarsınız ve kendinizi tatmin etmek için bu sefer bu tür videoların içerisinde kaybolup gidersiniz. Ve hala her şey mümkün. Bunu demek istedim açıkçası bugün. Ayrıca bir toprağın içerisinde bir tohum yoksa oradan ağaç çıkmaz zaten. Eğer ki senin içerisinde bir şeyler varsa bence yapabilirsin. O yüzden lütfen ama lütfen eğer kendini, yani eğer ki başarmak istiyorsan diye söylüyorum. Başarmak istiyorsan hala her şey mümkün. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum sevgili dostum. Aşağıya ne tarz videolar bekliyorsun bunu yazmayı lütfen unutma. Çünkü çok fazla dikkat alıyorum ve bunları bir liste haline getirip hangilerini çekebileceğimi karar veriyorum ve vaktim oldukça çekmeye çalışıyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Auf Wiedersehen, mein Freunde.